Her yıl binlerce genç yıldız olmak için sahaya çıkıyor. Ama bazılarının hikayesi daha başlamadan bitiyor. Bugün futbol tarihine büyük umutlarla girip bir anda ortadan kaybolan yıldız adaylarını konuşacağız. Büyük Umutlar Kısa Hikayeler videosu HyoSports'ta başlıyor. Freddy Adu, Amerikan rüyası kabusa döndü. on dört yaşındayken profesyonel sözleşme imzaladı. Amerikan futbolunun Pele'si olarak tanıtıldı. Adidas sponsorlukları, dünya turları derken dergilere kapak oldu. Ama erken yaşta gelen şöhret onun gelişimini durdurdu. Fiziksel olarak yetersizdi, mental olarak hazırlıksız. Avrupa kulüplerinde dikiş tutturamadı. Benfica, Monaco, Aris, hatta ligimizde Çaykur Rizespor gibi takımlarda kiralık dolaştı. Ama hiçbirinde tutunamadı. Sonrasında İsveç alt ligleri, Finlandiya, hatta Amerikan alt ligleri. otuz yaşına gelmeden futboldan koptu. Onun hikayesi büyük beklentiler altında ezilen bir çocuğun sessiz çöküşüne dönüştü. Kerlon, fok hareketiyle başladı, sessizlikle bitti. Kerlon deyince akla o ünlü fok hareketi geliyor. Topu kafasında sektirerek rakipleri geçmesi onu bir internet fenomenine dönüştürdü. Henüz on yedi yaşında Brezilya'da parlamıştı yıldızı. Inter onu transfer ettiğinde herkes bir yıldızın doğuşuna şahit olduğunu sandı. Ama Kerlon buna hazır değildi. Üst üste diz sakatlıkları, çapraz bağ kopmaları. Oynayamadan kayboldu. Japonya'ya, Amerika'ya, hatta Malta'ya kadar düştü. iki bin on yedide yirmi dokuz yaşında futbolu bıraktı. Onun kariyeri hayallerin gerçeklerle çarpışmasının acı bir örneğiydi. Bojan Krkic, Messi'nin varisi, kayıp bir yıldız. Barcelona altyapısında kırmadık rekor bırakmadı. Messi'den daha genç yaşta gol attı. on yedi yaşında A takıma yükseldi. Taraftarlar onu Messi'nin varisi ilan etti. Ama o baskı Bojan'ı tüketti. Anksiyete ve panik atak problemleri yaşadı. Pep Guardiola dahi onu koruyamadı. İtalya süreci, İngiltere, Almanya derken sürekli kulüp değiştirdi. Asla Barcelona'daki o yetenekli genç haline geri dönemedi. otuz iki yaşında futbolu bıraktığında herkesin aklında aynı soru vardı. Acaba Bojan'ın yıldız olması için tek engel kendisi miydi? Hatem Ben Arfa zekasıyla oynadı, disiplinsizliğiyle kaybetti. Teknik kapasite olarak dünya üzerindeki en özel oyunculardan biriydi. Fransa'da büyürken Zidane'la kıyaslanıyordu. Topu ayağına aldığında kimse tutamıyordu. Lyon, Marsilya, Newcastle, Paris Saint-Germain gibi büyük kulüplerin formasını giydi. Ama her yerde hikaye tekrarlandı. Tartışmalar, egolar, takım arkadaşlarıyla kavgalar. Yeteneğini geliştirecek sabrı hiç göstermedi. Onun hikayesi futbolun sadece yetenekle oynanmadığını, zihin ve karakter olmadan sürdürülemeyeceğini gösterdi. Alen Halilovic, Barça'ya giden yol alt liglere ulaştı. Dinamo Zagreb'de on altı yaşında A takıma çıktı. Hırvat futbolunun yeni umuduydu. Onu izleyen herkes yeni Modric olarak lanse ediyordu. Barcelona büyük umutlarla transfer etti ama fiziksel olarak yetersizdi. B takımdan ileri gidemedi. Kiralık dönemler, forma şansı bulamamalar, özgüven kaybı derken Avrupa'da tutunamadı. İspanya, Almanya, İtalya, Belçika derken her sezon takım değiştirdi. Bugün hala futbol oynuyor ama artık sadece futbola gönül verenler onun adını hatırlıyor. Ravel Morrison, Ferguson'un gördüğü en büyük yetenek.
Alex Ferguson Manchester altyapısında gördüğüm en yetenekli oyuncu dediği isimdi. Paul Pogba'dan bile önde görülüyordu. Ama saha dışı sorunları bitmek bilmedi. Çete bağlantıları, disiplin problemleri, mahkeme süreçleri. United onu göndermek zorunda kaldı. Sonraki yıllarda on iki farklı kulüpte forma giydi. Lazio, West Ham, Östersund. Ama hiçbirinde tutunamadı. iki bin yirmi dört yılında futbolu bırakmadan önce şu sözlerle gündeme geldi. Hayatım boyunca yeteneğimi harcadım. Giovanni Dos Santos Barça'da başladı, sessizliğe gömüldü. Barça'nın altyapısının göz bebeğiydi. Ronaldinho'nun varisi olarak görülüyordu. Meksika futbolunun en büyük umudu oydu. Ama Avrupa kariyeri istediği gibi gitmedi. Tottenham, Galatasaray iken sürekli form düşüşü yaşadı. Disiplinsizlik, düşük tempo ve sakatlıklarla kariyeri duraksadı. Sonunda ülkesine döndü. Los Angeles Galaxy ve Club America'da oynadı. Ama asla yıldız olamadı. Genç yaşta emekli oldu.